Bugün size araba nasıl kaldırılır, ne yapmanız gerektiğini, nasıl hissedeceğinizi, hangi egzersizlerle pedal hakimiyetinizi geliştirebileceğinizi paylaşmaya çalışacağım. Böylelikle benzinli olsun, dizel olsun bir arabayı gazı yedirerek doğru bir şekilde nasıl kaldırabiliriz bunu öğreneceğiz. Haydi şimdi başlayalım. Şimdi pedallardayız. Önce doğru yapılışını ben hızlı bir şekilde burada göstereceğim. Daha sonra detaylı olarak nasıl geliştirebiliriz bunu anlatacağım. Yani pedalların, şimdi el frenini indireceğim önce. İndirmeden ve vitesim de boştayken ne yapıyorum? Freni indirmeden önce her zaman el freni indirmeden önce bir freni ayağımı koyuyorum yumuşak bir şekilde. Vitesi atmadan önce de debriyaja tam basıyorum. Ondan sonra, ondan sonra bakın vitesi bire attım. Şimdi arabayı hareketlendirmeden önce, önce ayağımı frenden çektim. Daha sonra debriyajı yavaşça kaldırdım, tamamen kaldırmadan gaz desteğimi veriyorum. Gazı yiyince debriyajı yavaşça bırakıyorum. Gazla gidiyorum arkadaşlar. Durdururken de debriyaj frenle. Şimdi bu hızlı kaldırım bu şekilde. Bunu bir daha göstereceğim. Evet, şimdi tekrar gösteriyorum. Bakın el frenini arabayı hareket ettirmeden önce el frenini e, frene basarak indirdim. Sonra debriyaja tam bastım. Vitesimi bire attım. Şimdi arabayı kaldıracağım ya. Önce freni bırakıyorum. Bazı arkadaşlar burada freni bırakmadan debriyajı kaldırıyorlar. Onu biz sadece yokuş yukarı giderken yaparız arkadaşlar. Düz yolda, yokuş aşağıda yapmıyoruz. Yoksa arabamız frene basarken debriyajı kaldırırsanız böyle araba titrer ve stop eder. Önce freni bırakıyoruz. Sonra debriyajı yavaşça kaldırıyorum. Bakın tamamen kaldırmadım. Arabanın hareketlendiğini gördüm. Bakın araba şu anda hareketlenmiş gidiyor. Bu esnadayken ne yapıyorum? Gazımı yediriyorum. Araba gazı yediğini hissettiğimde aynı anda debriyajı bırakarak arabanın gitmesini sağlıyorum. Ama e, burada yapılan bazı yanlışlar var tabii. Şimdi tabii dizel arabaya göre e, anlattım. Buradaki e, benzinli araba olduğunda şöyle debriyajı kaldırdığımızda araba ileriye doğru çok gitmez. O yüzden debriyajı böyle hafif hareketi gördüğünüz anda ayağınızı frenden hemen böyle gaza geçirip gazı yedirmeniz lazım. Ve e, gazı yediğini hissettiğiniz yerde aynı anda debriyajı kaldıracaksınız. Peki hatalar nerede geliyor? E, arkadaşlar şöyle yapıyor. Debriyajı bakın tamamen bırakıyor. Debriyajı böyle kaldırıyor, kaldırıyor, kaldırıyor. Araba hareketleniyor. Araba yürüyor. Hala da dev, yani gaza geçmiyor. Buradan böyle gaza geçme işlemini yapmıyor. Böyle kaldırıyor, kaldırıyor, kaldırıyor. Böyle kaldırıyor. Araba iyice hareketlendi, yürüyor. Ondan sonra tutuyor, böyle gaza geçiyor. Böyle yaparsanız arkadaşlar debriyajla kaldırıyorsunuz arabayı ve gücü yetmediği anda araba stop edecektir. Bunu birçok defa zaten derste de yaşamışsınızdır. Yapmanız gereken debriyajı yarım, yani hareketlenme yerine kadar kaldırıyorsunuz. Daha sonra kaldırmıyorsunuz. Bakın ayağım gaza giderken aynı anda debriyajı bırakıyorum.
Aynı anda bakın şöyle bırakıyorum. Tekrar freni bıraktım. Debriyajı yavaşça kaldırırken gazı yediriyorum. Arabanın bir miktar gazla gittiğini hissederken debriyajı yavaşça bırakıyorum. Diğer yanlış da şu. Freni bıraktı. Debriyajı yavaşça bakın hareketi gördü. Bir yandan gazı yediriyor. Şimdi gaza geçti. Debriyajda ayağını tutuyor. Olmaz. Arabanın gazla yürüdüğünü gördüğüm an debriyajı yavaşça bırakmalıyım. Ama o bırakmıyor. Böyle yarımda tutuyor. Böyle tutarsanız arkadaşlar arabaya da zararı var. Ee, tutmayacaksınız. Gaz aldı yedikten sonra debriyajı bırakacağım. E ne yapacağım? Ayağımı böyle kenarda tutacağım. Bazı arkadaşlar ayağını çektim hocam diyor ama üstünde tutuyor. Basmıyor ama üstünde tutuyor. Bu olmaz. Sizin ayağınızın ağırlığını alıyor. Böyle olmayacak. İşimiz bittiğinde hep burada bekleyecek. E hocam ya basamazsam? Basarsınız arkadaşlar. Doğrusu bu. Kendinizi bu şekilde alıştırın. Eğer böyle alıştırmazsanız, sürekli üzerinizde tutarsanız ileride kendi aracınızda yani e, arızalar, balata ile ilgili arızalar meydana gelir. Size masraf çıkar. Ayağımız hep burada duracak. Gazla yürüteceğiz. Peki öğrencilerimizden gelen soru şu. Hocam diyor ben buradan debriyajdan tamam kaldırıyorum. Hareketi, arabanın hareketlendiğini nerede göreceğim? Gözümle burada göreceğim. Arabanın nasıl hareketlendiğini göreceğim. Bakın yani birden arabayı yürütmeyeceğim. Bakın şu hareketlenmeyi hissediyor musunuz? Bakın şu an yavaş yavaş gidiyor. Bu. Yani dişlinin tutunduğunu hissedeceğim. Şöyle yapmayacaksınız arkadaşlar. Bu resmen arabayı direkt kaldırma bu. Bu olmayacak. Tamam, doğru yaptığını kabul ediyoruz ve az bir şey kaldırdı. Tamam, bu pozisyonda araba böyle hareketlenmişken aynı anda gaza geç diyorsunuz hocam. Tamam, ben de gaza geçiyorum ama ne kadar gaza geçeceğim? Şimdi onu anlayamıyorum diyor. İşte onu buradan anlıyoruz. Devir göstergesine bakarak anlıyoruz. Buradaki bakın şu an gaza hiç basmıyorken ner, nereye gösteriyor? Bir, birin altında değil mi? Hiç gaza basmıyorken. Şu anda ayağım bakın gazdan çekik. Ayağım benim frende. Gazdan çekik haldeyken bu burada. Şimdi burada öğrencimize gaz ver dediğimizde ayağını böyle yapıyor. Ayağını frenden alıyor. Gaza koyuyor. Basıyorum hocam gaza diyor. Ama bakın devir göstergesine bakın. Az önce hiç basmıyorken ki haliyle aynı. E ama gaza basıyorum diyor. Pedala dokunduğundan dolayı o gaza bastığını düşünüyor. Ama pedala dokunmanız yetmez. Siz gaz pedalına yeterli dokunmanız lazım ki o ibre böyle yukarı çıksın arkadaşlar bak. Böyle çıkması lazım. Kaça gelmesi lazım? Böyle bir buçuğa sabitlenmesi lazım. Bu egzersizi yapmanız lazım. Yani siz pedala bastığınızda şu an bakın hiç basmıyorken Burada. Ayağım gaz burada. Ben ayağımı frene koydum. Bakın aşağıda. Şimdi pedalı bu şekilde koyduğumda bakın ibrenin böyle çıkmış olması lazım. Bir buçuğa böyle sabitlenmesi lazım. Pedala dokunuyor hissetmem yetmiyor. Araba bize ne kadar gaz verdiğimizi bu devir göstergesiyle söylüyor. Bunu çok iyi ayarlayacağız. Diyeceksiniz ki hocam ben yola giderken devir göstergesine mi bakacağım, yola mı bakacağım? Tabii ki yola bakacağız. Gözümüz hep yolda olacak ama bir saniyeliğine bakıp buraya dönebiliriz. Ee, buradan alıştırmaları zaten baştan yapmamız lazım trafiğe çıkmadan. Bunu böyle bir buçuğa ayarlamayı öğrenmeliyiz. Kendi aracını olanlar daha hızlı gelişim için böyle e, bu çalışmayı yapacaklar. Ne yapacaklar? Ayağı frende olacak. E, dersime gelen arkadaşlar bilirler, mutlaka dersten önce bu çalışmaları yaptırırım. Ayağım frende. Bakın gaza bastığınız an bu bunu böyle bir buçuğa yakalamalısınız. Bakın nasıl sabitledim bir buçuğa. Fren, sonra fren. Tekrar gaz. Bakın. Gaz pedalını hissedeceksiniz. Tabi buradaki e, devir göstergesi e, gaza bastıktan bir iki saniye sonra algılar. Bunu hissede hissede yapmalısınız. Şu olmaz bakın. Şimdi frenden gaza geçiyor. Bu şekilde olmaz. iki bin devir geçmeyecek. Bir buçuğun altına, bin beş yüz devirin altına da inmeyecek. Yani bunun altına inmeyecek. Bunun da üzerine çıkmayacak. Şunu yapan da var yani. Basıyor bırakıyor bakın. Gaz ver diyoruz. Gazı veriyor. Sonra tekrar bırakıyor. Bu şekilde gaz verirseniz araba düzenli gaz alamadığından yine zayıf kaldığı an stop eder. O yüzden gaza geçtiğimiz an bu gazın burada sabit olması lazım. Böyle sabitleyeceksiniz. Diğer yanlışsa bunlar hep e, stopun geldiği yerler arkadaşlar. Bunları düzeltirseniz çok rahat edeceksiniz. Şimdi diğer yanlışı anlatıyorum. Debriyaj bastık, vitesi bire attık. Şimdi arabaya kaldıracağız. Freni bıraktı. Debriyajı yavaşça kaldırdı. Gaza basıp bin beş yüz devire sabitliyoruz. Bakın sabitledik, sabitledik, çıktı. Araba da bir miktar hareketlenecek. Nasıl hareketlenecek? Bakın bu şekilde araba hareketlendi. Gazın etkisiyle hareketlendikten sonra gazı yediğini gördüm. Debriyajı ondan sonra bırakıyorum değil mi? Eğer siz bin beş yüz devire gelmeden gazı bırakırsanız burada, o zaman ne olur? Araba yine stop eder. Yani gazı bin beş yüz devire kadar getiriyoruz. Arabanın bir miktar ilerlediğini görüyoruz. Debriyajı yavaşça bırakıyoruz. Bunları tabii eş zamanlı olarak yapmanız lazım ki balataya da zarar vermesin. Ben şimdi böyle detaylı anlatıyor olmam sanki debriyaja basarken gaza basın diyormuşum gibi algılanmasın. Gazı yedirdikçe, arabanın gittiğini hissettikçe debriyajı yavaşça bırakacaksınız. Ona göre e, ilerleyeceksiniz. Bakın Bu egzersizleri yapa yapa sizin e, pedal hakimiyetiniz gelişecek ve e, hem e, araba sürerken yoğun trafik içerisinde durkaklarda daha rahat edeceksiniz. Hem de e, sizin direksiyon sınavında uzun etapta öyle rahat süreceksiniz ki e, rahatlıkla siz e, trafiğin içerisindeyken pedala doğru zamanda doğru yerlere ayağınız gidecek. Tabii benzinli araba kullanırken dediğim gibi unutmuyorsunuz. Yani debriyaj gibi arabayı ilerletmez benzinli araba. Sizin o zaman yapmanız gereken şey işte burada freni bıraktıktan sonra ayağınızın hemen gaza geçip debriyajdan yavaşça bırakmanız gerekiyor bu şekilde. Orayı tekrar gösteriyorum. Bakın. Freni bırakır bırakmaz ayağınız gaza geçip bin beş yüz deviri yakalarken aynı anda debriyajdan ayağınızı bırakmanız gerekiyor. Tabii arkadaşlar bu düz yolda kalkıştı. Eğer yokuş yukarı kalkış yapacaksak unutmuyoruz. Debriyaj frenden ayağımızı kaldırırken freni bırakamıyoruz burada. Önce nasıl yapacağız orada? Debriyajı biraz kaldırıyoruz kavrama noktasına kadar. Gerekirse böyle duruyoruz. Bir freni bırakıyoruz. Geri kaçıyor mu diye bakıyoruz. Geri kaçıyorsa tekrar frene basıyoruz. Debriyajı bir miktar daha kaldırıyoruz. Test ediyoruz. Böyle aşağıdan doğru debriyaj kavrama noktasını bulup daha sonra ayağımı debriyaj, e, frenden çektiğimde geri kaçmıyorsa hemen gaz desteğini veriyorum ve debriyajı yavaşça bırakıp tekrar gazla ilerliyorum. Yokuş kalkışta araba geri kaçmaması için önce freni bırakmıyoruz. Ama düz yolda yokuş aşağıda zaten araba ileriye doğru e, giderse yokuş aşağı gider. Düz yolda zaten olduğu yerde durur. Frene basarak debriyajı kaldırmıyoruz. Stop etmesine neden olur. Bu iki ayrımı çok iyi yapalım. Bize yorumlarınızla, beğenilerle, abone olarak destek olursanız çok mutlu oluruz. Bize aklınıza takılanları sorun. Onunla ilgili size cevap videoları çekelim. Bizi izlemeye devam edin. Herkese başarılar.